Bismillah, her hayrın başıdır diyerek biz de başladık. Bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur derler. Evet, şimdi size şu şadırvana bir başlayalım. Onların da tüm canlılar gibi yaşamaya ihtiyacı var. Onu toprağa ait olduğu yere bırakalım. Bakın burada bir yazı var, okuyabiliyor musunuz bilmiyorum. Ne diyor? Su tasarrufu sadakadır. Tamam, tamam gel. Evet, biraz daha ittireceğim seni. Tamam, şöyle hadi bakalım şuradan kaç bakalım. Eğer buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler arkadaşlar. Bayağı yorulduk. Terimizi attık.